Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay biraz. Heh, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne olur arkadaşlar? Tabii ki de ne oynayacak? Ay, ne biliyorum ya ben ya. Pas oynuyoruz.
Baştan gelmiyor mu?
Ya geleceğim, bekle lan bekle.
Merhaba doktor bey.
Ee, <laughs> bakın şurada. Gitti gitti. Ee, izinsiz girmek yasak. Kurallara uymak. Arkadaşlar görüyorum ben şu an. Ee, arkadaşlar video geç. Gol yok, gol değil. Hey dur, videoya geçmeden hemen abone olup like atmayı. üç, iki, bir, yaşasın oldu. Evet arkadaşlar şu an açıyorum. Açıyorum. Yunus hazır mısın? Açıyorum. Aç ve karşınızda eski hoş kişi. Allah belanı.
Gol!
Daha başlamadı, geri zekalı.
Şaka yap. Bak şimdi bak bak bana bak.
Hı.
Hadi at sen. Atıyorum.
Tamam oynuyoruz. Aç aç aç. Al.
Sekiz bir. Ya hayır.
Oğlum kurtardım kendimi. Allah kahretsin. Çıkı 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 tapa. Gitti.
Hayır hayır hayır.
Gol gol gol.
Hayır ayakla vurman lazım. Dile değil.
Yo yo gol gol.
Tamam lan dokuz sıfır.
Gol gol bir kere gol. Bakın video kaydı var arkadaşlar. Ananı ödüm koptu. Lan ananı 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 ananı.
Gol! Gol! dokuz bir.
Dokuz bir değil mi? Sen şimdi ne yapıyorsun? <laughs> Ay bir dakika dur dur dur. Top şuraya top bir dakika arkadaş.
Bak bunu geçen. Gol.
Video duydu bir dakika video duydu arkadaşlar.
Tamam mı?
Şu an buraya kadar.
Bak bak bunu geçerse gol tamam mı?
O ne lan?
Tamam mı?
Tamam tamam gidiyor. Ay ödüm koptu.
Hani geçmedi.
Allah Allah kahretsin.
Tam geçiyordu böyle yaptım. O yüzden gol değil.
Arkadaşlar biraz şey.
Gol! Hayır gol! Ya dokuz iki.
Arkadaşlar özür dilerim.
Yumruk uçsun.
Bekle bir dakika yapıyorum. Üç, iki, bir. Kay senin gibi ben golüne ya. Ananı Allah. Allah belanı düzelttim. Sıkı tutamadı.
Gol! Gol! Dört. Pardon dokuz üç lan.
Şut. Bugün ma maç var arkadaşlar. Türkiye versus M N gibi bir şey. <clears throat> Hay senin ben ananı.
Sen Türkiye misin? Ben İspanya'yım.
Türkiye'yim tabii. Ben arkadaşlar.
Bana ben ben sana çek deyince çek.
Ee, e, tamam olmadı ama arkadaşlar video durdurmuşum, pardon oturtuyorum, çok özür dilerim.
Hakan Çalhanoğlu başlıyor.
Hadi başlasın. Allah be.
Ya gol gol arkaya. Ah, dokuz dört. Dokuz dört.
Hay senin ben.
Dokuz dört. Dokuz dört.
This bir dakika. This is power.
Vay be. Vay vay gözüme geldi.
Arkadaşlar. This is power yaptım. Siz yapın.
Penaltı nerede biliyor musun? Buradan.
Çi, vay, cigi vay vay cigi vay.
Hadi penaltı buradan bu arada. Bak eğer vursaydım penaltı olacaktı daha çok kötü.
Allah! Ya ne?
Gol! Gol!
Bir şey arkadaşlar.
Gol be! dokuz beş.
<laughs> Gol mü attık?
Hadi oyundurdu gol attı herhalde bekle.
Gol attık, bir dakika ne? Bir dakika haber veriyorum. Allah belanı vermiş. Allah belanı vermiş. Allah belanı vermiş.
Hayır.
Versin. Versin yani. Oğlum hala sıfıra sıfır.
Topu atsana.
Top nerede lan? Top burada değil. Aa!
Topu nereye?
Top nereye gitti?
Topu nereye attı?
Ben atmadım. Tı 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 tı. Top nerede lan?
Nerede lan?
<laughs> Arkadaşlar.
Aa buradaymış.
Gören var mı? Şurada bir şey var.
Ben de al geç kaleye.
Bu ne lan öyle?
Aslan geçsene. Hadi bir şey bir şey yiyebilir miyim?
Tam geçiyorum, bir video çekiyorum ya.
Bir şey yiyebilir miyim? Bir şey yiyebilir miyim?
Arkadaşlar özür dilerim bak. Arkadaşlar biz bugün pazar satışı yaptık ama ortaya vurdu.
Aslan gel yiyecek.
Aynen ya. Verme.
Annen izin ver, annen izin verdi yiyecek.
Arkadaşlar video durdursam e, video burada bitse ikinci partta veriyor. üç, iki, bir, görüşmek üzere. Yüzümü göstermeyi. iki like. Bye bye.